Kuzey Afrika'nın kalbinde, Atlas Dağları'nın eteklerinden Atlas Okyanusu'nun serin rüzgarlarına uzanan gizemli bir ülke: Fas. Renkleri, kokuları ve tarihiyle büyüleyen bu topraklar, yüzyıllardır hem Afrika'nın hem de Akdeniz'in kültürlerini bir arada barındırıyor. Fas'ın başkenti Rabat, modern mimarisiyle geçmişin izlerini zarifçe harmanlarken, ülkenin kalbi Marakeş, labirent gibi sokakları, baharat pazarları ve tarihi medreseleriyle bir zaman yolculuğuna çıkarır insanı. Fes, el işçiliğiyle ünlü eski Medinası ve dünyanın en eski üniversitelerinden biri olan Karaviyyin Üniversitesi ile bilgi ve sanatın merkezidir. Atlas Dağları'nın eteklerinde kurulu Chefchaouen ise maviye boyalı evleriyle adeta bir masal diyarını andırır. Fas'ta her köşe, Arap, Berberi ve Fransız kültürlerinin birleşiminden doğan bir mozaiktir. Nane çayı, misafirperverliğin simgesidir. Müzik ve dans ise yaşamın ritmini belirler. Kuzey Fas'ın Rif Dağları'nın yamaçlarına gizlenmiş, gökyüzüyle yarışan mavi tonlarıyla ünlü bir şehir, Chefchaouen. Halk arasında Mavi Şehir olarak bilinen bu yer, yalnızca bir kent değil, adeta bir huzur vadisi. Chefchaouen'in daracık sokakları boyunca yürürken her köşe size farklı bir mavi tonu fısıldar. Duvarlar, kapılar, merdivenler, hatta pencereler. Hepsi gökyüzüyle birleşmiş gibidir. Bu eşsiz rengin kökeni hakkında birçok rivayet var. Kimileri Yahudi göçmenlerin mavi rengi cenneti simgelediği için kullandığını söyler. Kimileri ise sıcak yaz günlerinde böcekleri uzak tuttuğuna inanır. Ama nedeni ne olursa olsun, bu mavi tonlar kentin ruhunu anlatmanın en sade yoludur. Şehrin kalbi Uta El Hamam Meydanı'dır. Burada yerel halk nane çayını yudumlarken, turistler Fas müziğinin ritmiyle büyülenir. Kırmızı tuğlalı Kasbah Kalesi geçmişin izlerini taşır. Duvarlarının ardında Berberi geleneklerinin, Endülüs etkilerinin ve Arap mimarisinin izleri iç içe geçmiştir. Chefchaouen, büyük şehirlerin karmaşasından uzak, dingin bir hayatın simgesidir. Sabahları dağlardan süzülen sis, şehri bir rüyaya dönüştürür. Akşam olduğundaysa mavi duvarlara vuran altın rengi gün batımı sanki zamanı durdurur. Burada yaşam yavaş akar. İnsanlar acele etmez. Çünkü her anın tadı çıkarılır.
Ayrıca bu şehir sadece estetiğiyle değil, doğayla olan yakınlığıyla da büyüler. Etrafını çevreleyen Rif Dağları, yürüyüş tutkunlarına nefes kesen manzaralar sunar. Yakındaki Akçur Şelaleleri, berrak sularıyla ziyaretçilere doğanın dingin yüzünü gösterir. Chefchaouen, renklerin, kültürün ve huzurun buluştuğu bir yerdir. Burada mavi yalnızca bir renk değil, bir duygudur. Gökyüzünü, suyu ve umudu simgeleyen bu şehir, her ziyaretçiye kendi içsel huzurunu bulma fırsatı sunar. Chefchaouen, sessiz bir melodi gibi. Mavi tonlarında saklı bir masal. Atlas Dağları'nın eteklerinde çöl rüzgarlarının serinliğiyle buluşan bir şehir. Kırmızı toprakla yoğrulmuş duvarları, gün batımında alev alev parlayan sokaklarıyla bir masalı andırır. Marakeş, yani Kızıl Şehir. Burası yalnızca bir şehir değil. Yüzyıllardır Kuzey Afrika'nın kalbinde atan, kültürlerin, inançların ve ticaret yollarının kesiştiği bir yaşam sahnesidir. Marrakeş'in hikayesi, 11. yüzyılda Almoravid Hanedanı tarafından kurulduğunda başlar. O dönemde şehir, Sahra Çölü'nün derinliklerinden gelen altın, tuz ve baharat kervanlarının durak noktasıydı. Bu konumu Marrakeş'i kısa sürede Afrika ile Akdeniz dünyası arasında bir köprü haline getirdi. Yüzyıllar boyunca değişen hanedanlar bu şehre kendi izlerini bıraktı. Almohadlar, Sadiler ve Alauitler. Her biri Marrakeş'in ruhuna yeni bir renk kattı. Bugün hala ayakta duran Kutubiya Camii, 12. yüzyıldan günümüze ulaşan bu zengin mirasın sessiz bir tanığıdır. Minarenin ince işçiliği, şehrin hemen her noktasından görülebilir. Güneş, kızıl taşlara vurduğunda minare adeta altın gibi parlar. Tıpkı Marrakeş'in kalbindeki yaşam gibi. Marrakeş'in kalbi hiç kuşkusuz Jemaa el-Fna meydanında atar. Gündüzleri burada karmaşık bir düzen içinde hayat akar. Taze portakal suyu satan satıcılar, baharat tezgahları, sokak sihirbazları ve yılan oynatıcılarıyla doludur. Ama asıl büyü, güneş ufka inmeye başladığında başlar. Geceleri meydan bir halk tiyatrosuna dönüşür. Tencere tencere kaynayan tajin yemeklerinin kokusu ut sesleriyle karışır. Hikaye anlatıcılar, yüzyıllardır ağızdan ağza aktardıkları efsaneleri yeniden canlandırır.
Cemaa el Fena sadece bir meydan değildir. Marakeş'in yaşayan kalbi, Fas kültürünün canlı sahnesi. Meydanın çevresinde daracık sokaklarla örülmüş bir dünya gizlidir. Soklar, yani geleneksel Fas çarşıları. Burada hayat renklerle ve kokularla doludur. Bir sokağa girdiğinizde baharatların keskin kokusu burnunuza gelir, diğerinde bakır ustalarının çekiç sesleri yankılanır. Her köşe el emeğiyle yaratılmış bir hikayeyi taşır. Deri işçiliği, halı dokuma sanatı ve seramikler. Her biri yüzyıllardır babadan oğula, ustadan çırağa aktarılan bir geleneğin ürünüdür. Suklarda dolaşırken kaybolmak olağandır. Ama bu kayboluş Marakeş'in ruhunu hissetmenin bir yoludur. Marakeş, bir şehirden öte bir duygudur. Kızıl duvarların ardında gizlenen hikayeler, baharat kokularına karışan ezgiler ve insan yüzlerinde saklı, sıcak bir gülümseme. Atlas Okyanusu'nun kıyısında, modernlikle gelenek arasında ince bir çizgide duran bir şehir. Parlayan binaları, kalabalık caddeleri ve gizemli tarihiyle Casablanca, yani Beyaz Ev. Fas'ın en büyük, en hareketli ve en kozmopolit şehri. Casablanca'nın kökleri, Berberi kabilelerinin kurduğu Anfa adlı küçük bir liman kasabasına uzanır. Portekizliler buraya geldiklerinde şehre Casablanca adını verdiler. Zamanla bu isim Casablanca'ya dönüştü. Bugünse o eski liman yerini gökdelenlere, lüks otellere ve geniş caddelere bırakmış durumda. Şehrin simgesi, denizin üzerine uzanan muhteşem yapısıyla Hasan II. Camii'dir. 210 metrelik minaresiyle sadece Fas'ın değil, dünyanın da en etkileyici camilerinden biri. Okyanus dalgalarının sesiyle birleşen ezan, şehre bambaşka bir huzur verir. Hasan II. Camii. Aynı anda yaklaşık 25 bin kişiyi içinde, 80 binden fazla kişiyi ise avlusunda ağırlayabilir. Casablanca, Fas'ın modern yüzüdür. Avrupa tarzı mimarisi, Art Deco binaları ve canlı ticaret hayatıyla ülkenin ekonomik kalbidir. Ama bu modernlik içinde eski Medina'nın dar sokaklarında hala geçmişin izlerini bulursunuz. Gün batımında, Korniş sahilinde okyanusa karşı durduğunuzda Casablanca'nın büyüsünü hissedersiniz. Gelenekle geleceğin, sessizlikle kalabalığın buluştuğu o eşsiz dengeyi. Casablanca sadece bir şehir değil, yaşayan bir duygu. Beyazın içinde saklı bir hikayedir.
Kuzey Fas'ın kalbinde geçmişin hala soluduğu büyülü bir şehir uzanır. Fes. Dar sokakları, taş duvarları ve baharat kokularıyla dolu havası sanki zamanı burada durdurmuştur. 8. yüzyılda kurulan Fes, yüzyıllar boyunca bilimin, dinin ve kültürün merkezi olmuştur. Bir zamanlar İslam dünyasının en saygın bilginleri burada toplanır, düşüncelerini paylaşırdı. Şehrin kalbinde yükselen Karaouine Üniversitesi, 859 yılında kurulmuş olup dünyanın en eski üniversitesi kabul edilir ve onu kuran kişi bir kadın, Fatima el-Fihri. Bu, Fes'in bilgiye ve ilerlemeye verdiği değerin simgesidir. Eski şehir bölgesi olan Fes el Bali, adeta bir açık hava müzesidir. Arabaların giremediği dar sokaklarında yüzlerce zanaatkar hala el emeğiyle çalışır. Renk renk boyalarla dolu çoara tabakhaneleri şehrin en ikonik görüntüsüdür. Deri, burada hala geleneksel yöntemlerle işlenir. Fes'in mimarisi de büyüleyicidir. Boinania Medresesi'nin ince işlemeleri, mozaikleri ve sessiz avluları Fas sanatının zarafetini yansıtır. Gün batımında şehre yukarıdan baktığınızda, minarelerin arasında yankılanan ezan sesiyle Fes bir kez daha canlanır. Burası sadece bir şehir değil, tarihin, bilginin ve ruhun birleştiği bir zamansız dünyadır.